Sine 5'e hoş geldiniz. Yepyeni bir Paşanla Tahmin Et'in finaline hoş geldiniz. Bugün Ahmet Bey var efendim. Didem Hanım var. İki çekişmeli yarışmacımız. Ama Ahmet Bey rekortmenimiz çünkü o bugüne kadar alınmış en yüksek puanı aldı. Yani 85 puanla bugün buraya gelecek. Bakalım haftanın finalinde kim tatile gidecek? Bunu öğrenmek için hızlı bir final başlangıcı olsun efendim. Haydi görelim Ferhat bizim için nerede, nasıl bir açılış yapıyor?
Sayın Yılmazel, bugün açılışımı mehter takımıyla yaptım Sayın Yılmazel. Tahmin et başlasın.
Müthiş bir açılış olmuş, müthiş bir mehter takımı. Ellerine ayaklarına sağlık. Güzel bir finale, güzel bir başlangıç oldu. Haydi o zaman finalistlerimiz buraya gelsin. Ben yerime geçeyim. Paşanla Tahmin Et büyük finaline, haftanın finaline başlasın efendim.
Sayın Yılmazel'cim yanımda çok hoş bir hanımefendi var. İsim nedir? İsim nedir?
Lütfen.
Ben işimi iyi yapmam lazım. Arkanızı dönün, böyle kalın, böyle kalın. Ya! Abi bir soru sorayım ne olur. Nasılsınız?
Eyvallah, sağ ol. Sen
Kızmıyorsun değil mi bana? Kızmıyorsun değil mi bana?
şimdilik kızmıyorum.
Eyvallah. Efendim isim nedir?
Gülşah.
Gülşah'cığım kaç yaşındasın? Gülşah tersleme beni. Nereye götürüyor? Baba ağırmış bu da ya. Belim çatladı ya. Nereye baba ya? Abi isim ne? Abi. Ali. Ali abiymiş. Ali abi. Bana baksana bir. <laughs> Bakamam diyor. Sayın Yılmazel zabıta kovaladı. Tahmin et başlıyor efendim. Soluk soluğayım. Haydi görüşürüz.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Haydi final zamanıdır. Yarışmacılarımız yerlerine geçti ve final başlıyor. Efendim her zaman söylediğim gibi şuradan şuraya geçiş anımı hiç sevmiyorum. Keşke burayı böyle montajda şak diye atabilsek ama yönetmenim atmıyor. Ne yapacaksınız? Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Görüşmeli neler yaptınız? Var mı? Dedikodu var mı?
Yok.
Yok.
Ah ah hiç olmadı ki.
İş güç.
Şurada paylaşırdık 2 dakika. Final oynuyoruz.
Evet.
Eğlenceli geçsin diye umut ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah geçecek değil mi?
Kesinlikle.
Ahmet Bey her zamanki gibi tavrını konuşturdu. Ahmet Bey bizim rekortmenimiz biliyor musunuz?
Söyledi kendisi.
Şansınıza da düşen.
Evet. Ne yapalım?
85 puan efendim, az buz değil, 85 puan daha bu programda alınmadı.
Evet.
Ahmet Bey, sizin biz resminizi yaptırdık biliyorsunuz.
Ya
Odamda duruyor, başucumda.
he, ben de girişe mi açsınız dedim ama odadaymış demek ki.
Efendim?
Girişte mi?
Odaya aldık.
Evet.
Ben dedim Ahmet'imin resmi yanımda olsun dedim.
Teşekkür ederim.
Lütfen. Bundan sonra bağımız daha güçlü olacak. O zaman artık birazcık hızlı hızlı, yavaş yavaş, affedersiniz ritmini bilmeden başlayalım. Taş makas oynayalım.
Oynayalım.
Tamam, oynayalım.
Haydi o zaman sayıyorum. 1. İşte hiç oynayasınız yok taş makası.
Yok, var.
Var. Teşekkür ederim. Sayıyorum. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Bir daha.
Pes etmek yok.
1, 2, 3. Hele şükür. Bravo. Yaka kartınız da düştü. Hiç önemli değil.
Pardon, pardon.
Sakın burayı montajlatmayın. Yaka kartının düştüğünü göreceğim. Bunu özellikle söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Ahmet Bey kazandınız.
Buyurun efendim.
Haydi ilk soruyu görelim. Üstüne konuşalım efendim. Bakalım finalin ilk sorusudur.
Tamam efendim.
Biz kime ne sormuşuzdur?
Merhabalar, merhabalar Sayın Yılmaz Elçi'm. Yanımda çok sakin bir abim var. Kendi kendine dalmıştı derinlere. İsim nedir abi?
Serhat.
Serhat abi. Yaş kaç?
57.
Aa.
Evet.
Bitti mi? Abi saçları iyi.
Ne bitti? Ne bitti ya? Hele başlamadık ki bitireyim.
Daha 50 olmadın.
<laughs> Öğretmenim.
Ne iş yapıyorsun abi? Öğretmen misiniz? Ne öğretmeni?
Güzel sanatlarda.
Aa gerçekten mi? Aa hocam, hocam diyebilirim size.
Evet.
Hocam, değerli bir taş söyler misiniz?
Bugün gerçekten çok zor sorular. Final olduğu için editör arkadaşlarımız gerçekten zor sorular bulmuşlar. Çok kontra cevap var, çok da düz mantıkta cevap var. Yani aslında her zamanki gibi ama biraz daha zor. Çok afakiye dayalı sorular olabilir. Sorduk. Değerli bir taş söyler misiniz dedik hocamıza. Acaba hocamız bu şıklardan hangisini söyledi? A. Zümrüt, B. Yeşim, C. Oltu, D. İncu. D. İncu.
Yok, inci bayanlar için mükemmel bir
Yakışıyor.
takı şeyi.
Hatta Batman'in de ilk hikayesi başladığında annesinin incileri dökülür.
Evet.
Evet, İnci çok güzel ama evet
Hatırlar mısınız bilmiyorum. İzledik mi Batman?
İzledim.
serisini izledik.
Evet.
Benim için Batman hala Michael Keaton'dır. Hala Christian Bale'ı kabul edemem.
Mükemmelsiniz. İlk birinci sineması en güzeli bence.
En güzeli Michael Keaton'ın oynadığı Batman'lerdi. Yeni Batman'i hiç sevmiyorum. Çünkü Batman fantastik bir filmdir.
Evet.
Ama yeni çekilen Batman'lerin üçü de aksiyon filmi gibi geçiyor.
Çok.
Olmaz. Olmaz. Buradan kırgınım. Hangi şık daha yakın gelir?
Tabii zümrüt diye düşünüyorum. Çünkü inci tamam değerli bir taş ama zümrüt kadar orada değerli bir taş göremiyorum ben.
O zaman soruyorum Zümrüt'ü.
Zümrüt diye düşünüyorum.
A şıkkı Zümrüt. Ahmet Bey'in nerede kalmıştık diyebileceği doğru cevap mıdır?
Zümrüt.
Müthiş cevap. Bir de birle başladı yine Ahmet Bey. Nerede kalmıştık dedi ve dedi bunu yaptı.
Teşekkür ederim.
Zor bir rakiple karşı karşıyayız. Didem Hanım.
Farkındayım.
Lütfen ben elimden geldiğince torpil yapacağım size.
Tamam.
Lütfen.
<laughs> Teşekkürler.
Haydi görelim şimdi sizin sorunuzu. Siz de bir de bir yapın efendim. Biz kime ne sorduk?
Efendim yönetici kendisi insan kaynaklarında. Aybike Hanım, en sevdiğiniz abur cubur nedir?
Dedim. Çok afaki soru dedim. Şu anda kendime Türk filmlerinde doktorlara yapılan şeyi yapıyorum.
Kesinlikle.
Sorduk. Siz sever misiniz abur cubur?
Severim.
Ne yersiniz en çok?
Çikolata.
Çikolata bağımlısınız ama maşallah çıta gibisiniz.
Öyle.
En sevdiğiniz abur cubur nedir? A. Kuru yemiş, B. Cips, C. Şekerleme, D. Popcorn. Siz bu dördünden en çok hangisini seviyorsunuz?
Çok güzel. Şekerleme diyebilirim.
Şekerleme diyebilirsiniz. Ben de şekerleme severim. Siz sever misiniz Ahmet Bey?
Severim ama çikolata daha biraz daha fazla.
Evet, çikolata daha fazlaymış. O yüzden şekerlemeden uzak duralım.
Öyle mi diyorsun?
Ah, tüyo verdim. Gördün mü sen? Çat diye tüyo verdim.
Vallahi şimdi hanımefendiye bakıyorum da ne sevebilir ki kendisi?
Bakalım, güneş gözlüğü var. Güneşten biraz kendisini kaçırıyor.
Evet.
Beyaz tişörtü var. Acaba hangi şıkkı söylemiş olabilir?
Ya kuru yemiş demiş olabilir mi acaba? Cips mi demiş?
İşte anca tüyoyu verdim ya.
İşte
Daha da nasıl ben acaba uzatsam orayı? O zaman en sevdiğim pozisyonumu alıyorum. Acaba hangi şıktır?
cips mi demişti? Kuru yemiş diyeyim ben ya.
Kuru yemiş mi diyorsunuz?
Kuru yemiş.
Sorayım mı?
Sor.
Sorduk Didem Hanım için. En sevdiğiniz abur cubur nedir? A. Kuru yemiş. Doğru cevap mıdır?
İşte ağlak mızıkamız yola çıktı sizin için. Olsun, finalde bunu duymamız gerekiyordu. Hiç merak etmeyin. Daha ilk sorulardayız. Ahmet Bey ekstra 5 puan kazanabiliriz efendim. 3 şıkkımız kaldı ki biraz önce şıklar üstünde acayip sohbet ettik.
Evet. Bana çok oluyor 3 şık. Çok geliyor bana ama ben cips demek istiyorum. Çünkü ne bileyim herkes cips der diye düşünüyorum. Cips demiştir diye düşünüyorum.
Siz sever misiniz cips?
Severim.
Siz de seversiniz.
Evet.
Peki mısır cipsi mi severiz, patates cipsi mi severiz?
Patates.
Patates cipsi.
Nevşehirli olduğum için, Kapadokya olduğum için patates cipsi.
Evet efendim, patates cipsi de çok güzel olabilir bazen ama çok yemeyelim, zararlı. Sonra hep göbüş yapıyoruz. Bakın ben öyle diyetler yapıyorum ki of öleceğim açlıktan.
Evet.
Ama aç bırakmıyorum kendimi, sağlıklı diyet yapıyorum. Hep salata sebze.
Ben yerim ya.
Yerim diyorsunuz. Hiç olabilir, sevebiliriz, yiyebiliriz.
Kesinlikle ama kilo da almam.
B şıkkı cips ekstra puan için Ahmet Bey'e doğru şık olarak dönüyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Popcorn.
Popcorn. Özellikle film izlerken.
Yabancı, evet.
Ya popcorn Türkçesi mısır kaynağı.
<laughs>
Çünkü kendisi insan kaynakları müdürü.
Yurt dışında olduğumdan dolayı sorry.
Ya hep yurt dışında kendileri yani.
<laughs>
Paşan özellikle daha yeni gelmiş yakaladım. Değil mi?
Doğru doğru, daha yeni 2 gün oluyor.
Ay tramvay çarpacak. Hayatını kurtardım bu kızın.
<laughs> 2 gün oluyor.
Bu kızın Aybike'nin hayatını kurtardım. Paşan sendeyiz.
Olmadı. Bu sefer denk gelmedi. Önemli değil.
Evet.
Ama şimdi kendi sorumuzu göreceğiz. Ona doğru cevap vereceğiz diye umut ediyoruz. Doğru mudur?
İnşallah diyelim.
Haydi Ahmet Bey o zaman. Sesimiz daha yüksek ve enerjiyiz. Çünkü niye? Final oynuyoruz efendim. Kolay değil.
Finaldeyiz. Evet.
Finaldeyiz. Görelim acaba finalde Ahmet Bey'in sorusu şimdi nedir?
Merhabalar Sayın Yılmaz Elçi'm. Taksim'de de bir Türk'e rastlamak imkansız oldu adeta. Turist cenneti oldu. Her yerden geldiler. Nereden geldiniz?
İran.
İran, Irak.
İran.
İran. İran olur efendim.
Tehran, İran.
Size isim nedir?
Neda.
Neda. Şöyle bakar mısın Neda?
Evet.
Neda kaç yaşındasın?
Kaç yaşında?
Yaşındasın. Oh, how old are you?
34.
Okay, 34. Benim de İngilizce burada patlar.
English speaking.
Ya okay ama işte olmuyor yani İngilizce falan filan.
Okay. Okay.
What am I talking about?
Aha, okay.
<laughs> Bilmiyorum.
Okay. How about?
Okay. Sence en çılgın ünlü kimdir?
Oh my God.
What do you think
About
<laughs> about best crazy famous man?
man in Istanbul.
Who is? Who is?
In Istanbul. In Istanbul, in Turkish.
Kafa atacağım kıza. Anlamıyor musun benim Irakça? <laughs> What do you think? What do you think?
About
Best famous, best <laughs>
famous actor.
best famous crazy actor. Who is?
Crazy actor.
Who is best famous?
Bayağı can çekişmiş.
Evet.
Bir insanın da bu kadar İngilizcesi olmaz diye düşünmeyin. İşte olmayanı var. Bayağı can çekişmiş, soramamış.
<laughs> Kesinlikle.
Ben o yüzden daha tane tane sorayım. Sorduk İranlı hanımefendiye.
Çılgın bir ünlü söyler misiniz demişiz. A. Nilgün Belgün, B. Amy Winehouse, C. Jim Carrey, D. Okan Bayülgen.
Tereddüt etmeye gerek yok. Jim Carrey diyorum. Çünkü mükemmel.
Tereddüt etmeye gerek yok. C şıkkı Jim Carrey diyor. Ahmet Bey acaba doğru cevabımı seçiyor?
Jim Carrey.
Jim Carrey.
Yes.
Aa, Jim Carrey dedi ya. Mask.
Yes. It's crazy.
Did you watch Mask?
Yes, of course.
Mask 1, Mask 2.
Evet.
Okay. Bak İngilizce de soruyorum ben. Nasıl geliştim ben de bilemiyorum. Sizdeyiz.
Bravo Ahmet Bey. Aynen devam ediyorsunuz.
Teşekkür ederim.
2'de 2 oldu. Hemen Jim Carrey'i buldunuz. Hiç yardımcı da olmadı.
Yok, iki şık zaten İranlı olduğu için hanımefendi, iki şık Türk olduğu için şıklarımız.
Ama şöyle sizi uyarmak isterdim açıkçası ama o zaman da yönlendirmiş olurdum. Çünkü biz bu hanımefendiye daha önce de bir soru sorduk. Ve bize İbrahim Tatlıses cevabını vermişti. Bir Türk söylemişti.
Of.
Ama çok şanslısınız.
O zaman çok şanslıyım. Gerçekten.
Bir kontra cevap daha gelebilirdi yani. Nilgün Belgün olabilirdi. Benim de tanıdığım en çılgın ünlü Nilgün Belgün'dür. Nilgün ablayı çok severim.
Yok, ben Jim Carrey mükemmeldi. Yani filmleri falan, son filmi hele mükemmeldi.
Ama geçen gün tweette yazmışlar Nilgün abla hakkında. Çok güldüm, çok eğlendim. Eğer Nilgün Belgün'e biraz daha Yunan oynatırlarsa diye <laughs> onu Yunanlı oyuncu sanabiliriz diye söylemişler. Çok da keyif aldım açıkçası. Tebrikler, 10 puan daha kazandık Ahmet Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Didem Hanım, keyfiniz nasıl?
Darısı başıma. İyi, güzel, hoş, sakin.
İyi, sakinsiniz. Çok güzel o zaman. Haydi sorunuzu görelim. Biz sizin için kime ne sorduk?
Merhabalar.
Merhabalar.
İsim nedir kardeşim?
Selahattin.
Selahattin. Nerelisin?
Bingöl.
Bingöllü Selahattin.
Ha.
Bugün çok Bingöllü gördüm.
E, Vallahi bilmiyorum ben.
Hemşerilerin her yerde. Bingöllülere kucak dolusu sevgiler. Kardeşim sana bir soru soracağım.
Buyurun sorun.
En sevdiğin Türk filmi, en çok güldüğün Türk filmi nedir?
Çok güldüğünüz filmler var.
Var.
Kesinlikle.
Sizin var mıdır?
Var tabii ki.
Hangi filme çok güldünüz?
Hababam Sınıfı filmlerine, serisine, evet gerçekten
Hababam Sınıfı asla eskimez gerçekten de. Müthiş bir
Evet.
eskimeyen
film. Fenomen bir kurgu filmi yani. Şöyle arka arkaya herhalde bir 4-5 tanesi var. Her filmde de bazen ana karakterler yok ama hiç eksikliğini hissetmiyorsunuz. Çünkü o kadar önemli oyuncular oynuyor ki her karakteri.
Kesinlikle.
Geçen gün yine izledim, yine izledim, yine izledim, yine izledim. En çok güldüğünüz Türk filmi nedir diye sorduk Selahattin Bey'e. A. Şaban filmlerinden Sakar Şaban. B. Şener Şen filmlerinden Şekerpare. C. Paşan Yılmazel filmlerinden Avanak Kuzenler. D. Şafak Sezer filmlerinden Kolpaçino. Ben evimi filmcilere kiraya veriyorum. 10 bin lira alıyorum. Ben evimi veriyorum. Acaba hangi şık size yakın geliyor? Siz en çok bu filmlerden hangisine güldünüz?
A diyebilirim.
Yani benim filmimi söylemezsiniz. Ah işte bu yarışmacıların şu an benim filmimi söyleseniz net cevabı verecektim ama.
Öyle mi? <laughs>
Yani artık geçti. Uyardım çünkü.
İzlediniz mi Avanak Kuzenleri?
Hayır.
Hemen buradan çıkışta DVD'sini alıyorsunuz.
İzliyorum. Kesinlikle.
Soracağım. A şıkkı mı?
A şıkkı diyeyim.
B şıkkı mı? C şıkkı mı? D şıkkı mı?
A şıkkı diyeyim.
A şıkkı diyorsunuz. Öğreniyorum o zaman cevabını. A şıkkı Şaban filmlerinden Sakar Şaban acaba doğru cevap mıdır?
Şaban filmlerinden Sakar Şaban.
Paşan.
Müthiş. Budur. Yanıltmaya çalıştım, hiç yanılmadınız. Bazen de böyle çalmaya çalışıyorum ama <laughs> olmuyor. Tebrikler Didem Hanım.
Teşekkürler.
Haydi Ahmet Bey. Görelim sorunuzu efendim. Bakalım biz sizin için kime ne sorduk?
Merhabalar Sayın Yılmazel'ciğim. Yanımda
Kubilay.
Kubilay.
Ege.
İki kanka. Evet. Egeciğim, bir ebeveyn kuralı söyler misin?
Abi ya.
Evet. Evet Ahmet Beyciğim. Her ailenin bize koyduğu kurallar vardır. Bir ebeveyn kuralı söyler misiniz diye sorduk gencecik kardeşlerimize. A. Yerlere terliksiz basamıyorum. B. Ondan sonra dışarı çıkamıyorum. C. Odamı toplamazsam harçlığımı kesiyorlar. D. Muslukları çok açarsam kıyamet kopuyor.
Ya ben bunların hiçbirinden azar işitmedim. Yani B'den her gün azar işitiyordum. Yani her gün. Çünkü 12'den aşağı gelmezdim.
Evet var, biraz serserilik var, hepimizde var.
Evet.
Hepimizde
İçimizde. <laughs> Var. B diyorum ben. Üstüne basa basa B diyorum.
Peki efendim. B diyor, kendinden yola çıkıyor Ahmet Bey.
Evet.
Ondan sonra dışarı çıkamıyorum acaba bu kardeşlerimizin cevabı mıdır?
Doğru.
Ondan sonra dışarı çıkamıyoruz ya. Böyle bir olay var.
Harbi çıkamıyor musunuz?
Çıkamıyorum abi ya. Erkeğim hala çıkamıyorum ya.
Bu boyla bu posta.
Bu boyla bu posta çıkamıyorum abi. Böyle bir olay mı olur ya? Buradan babama söylüyorum. Baba yapma yani şimdi. Kaç yaşıma gelmişim. Ayıp oluyor yani.
Babası bu çocuğu niye çıkartmıyorsun? Bu çocuk bayağı büyümüş çocuk. Bıyıkları çıkmış.
Aynen ya.
Yok çıkmamış ha.
Çıkmam da yani olsun ya.
Çıkacak.
Kesiyoruz.
Onda mı harbiden evde oluyorsunuz?
Abi olmak zorunda oluyoruz ya.
Efendim burada da ilk defa açıklıyorum. Benim bir dayım vardı, İsmet dayım. Sayın Yılmazel özellikle dinleyin. Yaz günü saat 7'de beni görürdü. Saati böyle yapardı bak. Saat kaç? Eve. Biz öyle büyüdük arkadaşlar. Lütfen. Sizin yaşınızda ben 7'de eve gidiyordum. Yazın 7'de haberin olsun. Kış değil.
Ha kışta <laughs> 2-3 bekliyor.
<laughs> 3'te ya. İsmet dayı ellerinden öpüyorum, sizdeyiz.
Evet. <clears throat> Tebrikler. Yine kendinizden yola çıktınız.
Teşekkür ederim.
Yine bildiniz Ahmet Bey. Yine bildiniz. Aman nazardan saklasın her şey.
Maşallah.
Didem Hanım. Sizi böyle bir naif görüyorum bugün. Böyle bir tadınız yok gibi.
Öyle mi dersiniz? Yok ya. Her şey yolunda.
İyiyim ya, keyifliyim diyorsunuz.
İyi, güzel.
Haydi o zaman. Sorunuz gelsin hemen görelim.
Merhabalar Sayın Yılmaz Elçim, yanımda kim var?
Nisa.
Kaç yaşındasın?
7.
Nisa'cığım, hangi dizide oynamak isterdin?
Nisa daha küçücük, çok tatlı bir şey.
Evet.
Hangi dizide oynamak istersin Nisa diye sormuş Ferhat. A. Sihirli Annem. B. Bez Bebek. C. Kayu. D. Pırıltılı Peri.
Kayu mu demiştir acaba?
Efendim?
Kayu.
Kayu. Soralım gitsin mi?
Soralım.
Soralım gitsin. C şıkkı Kayu. Acaba Didem Hanım için doğru şık mıdır?
Kayı.
<laughs> Kayu'da oynamak istiyor Nisa'cığım. <laughs> Sizdeyiz hünkârım.
Teşekkür ediyoruz. Tebrikler, 10 puan daha kazandık. Ahmet Bey sorunuz gelsin, sizin de üstünüze konuşalım. Haydi bakalım görelim biz kime ne sorduk.
Merhabalar Sayın Yılmaz Elçim. Yanımda Erkan arkadaşımız var. Erkan arkadaşımız kaç yaşında?
27 abi.
27 yaşında efendim ve bir ulaştırma şirketinde şoförlük yapıyor. Gibi.
Büyük bir firmada yani.
Büyük bir firmada güzel bir şoförmüş efendim. Erkan Beyciğim, sizce en güzel gülen insan kimdir?
Aslında soruyu yine soramamış. Yine soramamış, yine soramamış. Doğrusunu sorayım. En güzel gülen ünlü kimdir? A. Zerrin Özer. B. Bülent Ersoy. C. Erol Taş. D. Hürrem Sultan. Aa. Herkese göre değişir.
Evet.
Kesinlikle herkese göre değişiyor. Hürrem Sultan'ı bilmiyorum, seyretmiyorum ama yani dizisini. Bülent Ersoy evet çok güzel gülüyor. Zerrin Özer de takılarak gülse de çok güzel.
Diye.
Erol Taş da eski sinemaya bakarsak mükemmel yani.
Evet. <laughs> Kötü film gülüşü vardır.
Evet. Kötü film gülüşü. O yüzden ben C demek istiyorum. Kötü film gülüşü ağır basabilir belki arkadaşıma göre.
C şıkkı Erol Taş. Acaba eski film gülüşü ağır basacak mı? Hep beraber görelim.
Evet.
Erol Taş abi. Seviyorum abi, baba o adam ya.
Ha. Erol Taş. Onun da gülüşü çok gaddardı be.
Yani.
Sayın Mazel'cim çok gaddar gülmüyor muydu rahmetli Erol Taş'ım? Şöyle alırdı bir tane but. Butu böyle ısırırdı. <laughs> Diye bir iğrenç bir gülüşü vardı.
Abi yapmacık gülmüyor adam.
<laughs>
Ferhat'ı bir tane böyle leğene kapatıp turşusunu kurmamız lazım. Bu çocuk durdurulmuyor çünkü artık. Tiyatral yeteneği dediği buymuş meğerse. Erol Taş yine 10 puan kazandınız.
Mükemmel.
Tebrik ediyoruz Ahmet Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynı çizginize devam ediyorsunuz. Buradan da Erol Taş'ı rahmetle analım. Türk sineması için çok büyük ve çok değerli bir oyuncuydu kendisi.
Allah rahmet eylesin. Gerçekten. Mükemmel yani. Ya yeri doldurulmaz.
Severdiniz değil mi?
Çok severdim ki küçükken kesinlikle doldurulmaz zaten.
Yeri gerçekten hala da doldurulamadı. Hala doldurulamadı.
Bir Kemal Sunal olsun, bir Erol Taş olsun.
Çok önemli mihenk taşları Türk sineması için.
Kesinlikle doldurulmaz yeri.
Benim şu an bu mesleği yapmamı sağlayan insanlar, buradan saygıyla teşekkürlerimi iletmek isterim.
Evet.
Hepsine, her birine.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi Didem Hanım'la beraberiz.
Hepsine.
Aynı yardımımız devam edecektir Didem Hanımcığım. Rahat olalım, görelim sorumuz acaba neymiş?
Merhabalar.